Yaşam doyumu yolculuğumuza hoş geldin. Güzel bir yolculuk geçireceğimize inanıyorum. Eğer motivasyonumuzu koruyup güçlü ve sabırlı bir şekilde yolculuğumuzu tamamlar isek, varış istasyonumuzda bizi çok güzel bir hayat bekleyecek. Öncelikle yaşam doyumu becerisi nedir ve ne işimize yarar sana onu anlatmak istiyorum. Çok kaliteli, en sevdiğin tatlıyı düşünmeni istiyorum. Bir de kötü malzemeden yapılmış kötü bir tatlıyı. Şimdi ikisini de yediğini hayal et. Aralarında çok büyük bir tatlı farkı var değil mi? İşte yaşam doyumu dediğimiz de tam olarak bu. Hayatının malzemeleri sevdiğin ve kaliteli malzemeler ise hayattan zevk alırsın. Ama malzemeler kalitesiz ve sevmediklerin ise o hayat sana çile getirir. Bu eğitimde hayatındaki malzemelerin kalitesini arttıracağız. Hazırsan aşağıdaki ilk butonumuza dokun ve ilk istasyonumuzdan yolculuğumuza başlayalım. Ayrıca aşağıda eğitim aşamalarının yanında küçük butonlar bulunmakta. Bu butonlara tıklayarak örnek eğitim çalışmalarına ulaşabilirsin.